Birleşik Arap Emirlikleri Dubai'de oturma ve çalışma izni almak için World Company Setup sizlere altı farklı alternatif sunmaktadır. bir. Mülk edinerek oturum sahibi olmak, yedi yüz elli bin dirhem tutarında yatırım yaptığınızda iki yıllık oturma izni almaya hak kazanırsınız. iki. elli beş yaş ve üstü bir milyon dirhem yatırım yapmanız durumunda beş yıl oturum izni alabilirsiniz. üç. iki milyon dirhem gayrimenkul alımı gerçekleştirdiğinizde on yıl Golden Vize sahibi olabilirsiniz. dört. Şirket kurarak iki yıllık yatırımcı vizesi veya oturum vizesi alabilirsiniz. beş. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan bir şirketin size sponsor olmasını sağlayabilirsiniz. altı. Serbest çalışan vizesi veya freelancer vizesi ile dilerseniz iki yıllık olarak oturma ve çalışma izni alabilirsiniz. Bizimle şimdi iletişime geçin, çalışma ve oturum iznini hemen alalım.